Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Semender. Bugün karşınızda iyi pizza, güzel pizza oynuyoruz. Kaldığımız yerden kısaca devam ediyoruz. Şimdi en son ne açmıştık? Sos, zeytinimizi açmıştık. Patlıcanımız zaten geliyordu. Ee, başkadan da bir şey yapmayacağız. Yükseltmeler için e, elmas bekliyorduk. Elmas beklemeye devam deyip sonraki gün atlıyorum. Bunları direkt geçiyorduk zaten. Hızlı bir şekilde geçiyorum. Bomboş.
Da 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 da.
Düzgün bir şekilde anlatmadıkları için biz hiçbir şey yapamıyorduk. Hatırladım. Tamam. yirmi lira göndermiş anası. Sağ olsun. Yani çocuk para vermedi. Tamam. üç tane sucuklu pizza. Nasıl istersen ablam. Peynir meynir hiçbir şey demediği için direkt sucuklara basacağım üstüne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, şu da on sekiz. Birinci pizza. Gel kardeş. Hızlı hızlı. bir, iki. Bu da üçüncü pizzası olacak. Hızlı hızlı geçiyorum. Ne kadar hızlı olmaya çalıştım, siz farkındasınız zaten. Biraz yanlış koydum da. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane. Bu gitsin. Ver. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Şuraya da beraber on sekiz tane. Sen de koydum. Sen gel kanka. Şöyle bir. Şöyle iki. Dur düzelt. Şöyle üç. Geç gel. bir, iki, üç gel. Gel kanka. bir, iki, üç. Tamam. <clears throat> Şöyle verdim. Bazen diyorum gömüyorlar. Bazen diyorum çok güzel iltifatlar alıyoruz. Ama sanki bana sadece gömülüyormuşuz gibi geliyor. Gel bakalım. Patlıcan soslu düz ekmek alabilir miyim? Tamam. Soslu ve patlıcanlı istiyor. Patlıcanlı ve soslu. Bilemedim valla. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Aa, şuradan beraber on iki tane. Hayır gör. Soslu düz ekmek diyor. Bunu kullanmayacağım çünkü sonuna kadar yetmiyor zaten. Açmanın bir manası yok yani.
Al kardeş. Sağ ol ya. Kedi. Evet, bak ya. Çocukcağız utandı ya. Bir daha yapmayacağım. Zaten çocukcağız değil zaten zeytin diye. Peynirli zeytin vereceğiz ya. Bu arada zeytini ben de severim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Al sana içine on iki tane daha fazladan koydum. Buradakilerin hepsini severim ama patlıcan hariç büyük ihtimal. Patlıcan istemezdim. Pizzada patlıcan olması biraz saçma olur bence. Emin ol ufaklık. Tamam. Zeytinli pizza istiyor efendi. Efendi, efendi ama birazcık sakin bir şekilde konuşsaydı daha tatlı olabilirdi ama yapacak bir şey yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Al, bol bol koydum. Gelip sonra ciyaklamayın. Azıcık koyuyorsun. Bu böyle olmaz. Bu arada kulaklığımın şarjı bitiyor. Part bir, part iki olarak çıkacağım büyük ihtimalle. Şu anlık. Durum, durum bu. Şöyle, şöyle. Şunu verelim ya. Bugünü kurtardı galiba. Gül Goncam. Tamam hadi git. Görüşürüz. Yeni müşteri verme. Tövbe. Siz. Evet siz. Evet. İpucu. Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun? Kaybol git ya. Bomboş laf yapıp duruyorlar. Neyse şimdi şurada videoyu bir durdurayım dostlar. Allah elli lira kazanmışız, iyi kazanmışız. Evet, hallettiğim işi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tamam dedim, geldim. Tamirat gelmiş. Kilit tamiratı ne ya? Abi veremem, o kadar param yok şu an. Var da veremem şu an. Yükseltmelere geldim. Artık sonunda yapmak istediğim şeyi açabiliyoruz. Evet, tamam, kurtulduk. Pizza dilimleme işinden kurtulduk. Ee, mükemmel uygulamalar geliştirmek için. Neyse devam edelim. Aslında tamirat işini halledelim mi? Yaptım gitti. Yani geceleri rahat falan deyince insan ister istemez tırstı.
Bunları direkt geçiyoruz. Hızlı bir şekilde geçtim. Şunun sulamasını yapalım. Buraya gelip başlayalım. Ufak beş dakika bekleteceğim seni. Aldım, aldım. Çıktım. Merhaba, sucuklu pizza alabilir miyim? Sucuksuz olsun ama. Sossuz olsun, tamam. Bu da de sos istemiyor. Sucuklu istiyor, sos istemiyor. Nasıl olacaksa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir olsun. Şununla beraber on iki tane olsun. Verdim. Gene bunu açmayacağım. Gerek yok. Öğleden sonra on iki kırk beş. Neden öyle açtığımızı bilmiyorum, biliyor musunuz? Sabah açar insan. Mükemmel bir özellik. Gene gömüldük. Klasik etliye baharatla koyun olsun. Baharat malzemeleri dediği ne oluyor? Bak bende o tarz şeyler yok. Ben anlamam o tarz şeyleri ha. Baharat malzemeleri. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şununla beraber on iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on beş. Al, tamam. Vallahi baharat malzemesi dediğin şeyin ne olduğunu bilmediğim için direkt geçtim. Yani baharat malzemesi. Bizde öyle bir şey yoktu yani. Evet. Tamam, kestim zaten. Elim ağrıdı direkt kesmeye kadar gidiyor. Al. Tabii canım. Karşıdaki yüzsüzle biz bir miyiz? Tamam, zeytin patlıcan istiyorsun. İkiye ayıracağız. Zaten domatesi kesecek. Önce patlıcanları dizelim. Bir de zeytin de dizdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki tane koymuşum. Ben de manyak gibi dizmişim ha. Harbiden manyak gibi dizmişim. Hızlı gel. Çabuk. Acil. Hop şuna bak. On ikiye böleceğim dedi lan. Orada bak.
Neden böyle bir şey dedim ki şimdi? İkiye böleceğim derken bir tarafı şöyle... Ay. Tamam. Ablam biraz fazla depresif. Yazık. Peynir istiyor muydun? Sos ve peynir. Biraz üç kere geçireceğim, ona göre biraz yakacağım yani. Kalbim kadar kara dedim çünkü. Gel kardeş. Bir kez daha geçirirsem kapkara olur. Gerek yok o yüzden. Yakmanın da bir manası yok zaten. Yanık gibi bir şey vereceğiz. Fazla pişmiş. on üzerinden on. Eyvallah. Bir tane başarımız geldi. Hemen hızlı bir şekilde onu alalım. Hop çıktım. Yerden bölünmüş. Ne tarafa? İki büyük dilime bölünmüş. Peynirli pizzanın üzerine sucuk ve sosis. İpucu ver. Benim anladığım kadarıyla yapacağım. Bir kısmına sucuk. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tane mi oldu? altı tane oldu. Hadi git. Görüşürüz kardeş. Bence bundan bahsediyor. Yani ikiye böl deyince, yani eğer burada ikiye bölürse peki yandık kardeş. Anasını satayım yandık. Bir alıp baştan yapabilir miyim? Yapamam tabii ki de. Neyse. Biraz mutlu olabilirsin. Yürü git lan. Adam akıllı anlatmıyor. Eyvallah. Yaşa dayıcım. Ben bu sefer sana hepsinden birer dilim vermek gibi. Bence gayet mantıklı. Hepsinin üstüne birer dilim de koyabilirdik ama olsun. Haydi haydi biraz hızlı geç. Hadi dayıcım, hadi dayıcım, hadi dayıcım.
Bir sonraki ne yapayım? Ne malzeme al ya para ver ne de başka bir şey. Geç oradan geç boş yapma. Başarı gelmiş. Kabul ettim. İki tane hamuru açtım. Birine sosunu sürdüm. Peynirli olacak. Birine sosunu sürdüm. Peynir artı her şey gibi bir şey olacak. Peynirin diğer tarafın peyniri. Bunu fırına at. Sucuk bir, iki, üç. bir, iki, üç. Çok güzel. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Başka ne demiştin? Sucuk, mantar ve zeytin. Mantar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Yine fazladan bir tane koymuşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Şununla beraber on sekiz. Normalde doğru, doğru koymuşuz. Biz mantarlardan birini fazla koyduk. Sen de gel. Hızlı dilimle. Ver gaza. Haydi haydi hızlı gelirsen sevinirim. Dilimle. Geldi. Buyur kardeşim. Lan niye böyle diyorsun ya? Alacağım ha. Gayet güzel de yapıyorum aslında. Şu patlıcanlı pizza. Tabii. Patlıcan. Nasıl istersen. İlk patlıcanı vereceğim zaten bunlara. Sıkıntı yok o yüzden. Peyniriniz. Ama patlıcanı mas dayıcım. Haberin olsun yani. Her an bittim biterim, bitebilirim diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Çok güzel. Çok güzel oldu ha. Bir tane daha ekmek ısına. Yanına soslayalım bunu da. Hazır gidelim. Biraz peynirler sertleşti diğer taraftaki ama olsun. Zaten adamın midesine gidecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sen gidebilirsin. Gel. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, ha bu da on iki. Hadi git. Kanka hızlı hızlı.
Çok fazla bir şey kazanamıyoruz ama olsun bakalım. Hadi hayırlısı. Mükemmel dedim ya. Yeterli. Tamam. En son dükkanımı batıracak galiba bu evsizler. Bana öyle geldi. Daha üç tane daha canı yok. beş tane daha canı var. üçü gitse iki tane. Yarın da kurtarabiliriz. Peynirli sucuklu. Neredeyse hiçbir şey kazanamadık ya. Hangisi bu kadar pahalı arkadaş? Bana malzemeleri ver ya. Hamur çok pahalı arkadaşlar. Evet, hamur aşırı pahalı. Patlıcana nasıl para veriyorum lan? Kendimi yetiştiriyorum zaten. Ay çok saçmaymış. Hadi geç. Hiç uğraşma. Soğanlı aç. Tamam, eyvallah kanka. Gördüm. Oldu mu? İşte yemiyorum. Bastım sana suyu. Patlıcan sosu güzel gitmek. Alabilir miyiz? Tabii.
Ondan sonra ben de onlar gibi okuyacağım. Patlıcan soslu. Düz ekmek. Peynir de koydum. Patlıcan bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Al sana on bir, al sana on iki. Hadi git. Aa bak yanındaki çizgi gitti. Artık satın alıyoruz. Şimdi anlaşıldı kardeş. Neden para ödediğimiz. İdarelerde de beni deli edecekler. Kafa atacağım aslında. Bir tane peynirli pizza alabilirim. Efsane olacak. Dört kere yarısından kes. Neyse arabama. Dört kere yarısından nasıl kesiyoruz ablacığım? Dört kere yarısından kes. Efsane olacak. Eyvallah. Bir tane peynirli pizza. Ben peynirli yapayım. Kesim işini ben yapmıyorum. Sonuç olarak robot yapıyor. Muzaffer isimli bir robotum var. O yapıyor. Gel bakalım Muzaffer. Hemen dilimle. sekiz dilim demek yerine dört kere ikiye bölünmüş mü diyorsun? Oğlum ben de sayısal cemini kızdırma şu ortada. Espri anlayışım görünmez değil. Sen biraz kafada kırıksın kardeş. Görünmez adam. Ben de görün, görünmez olmak isterdim bu arada. Görünmez. Duvarların içinden geçebilen. Hayal gibi bir şey olmak isterdim. Sonra tabii ki nerede sen o? Verdim vallahi bir yere. Gitti herhalde. Soğanlı isteyen yok mu ya? Abi soğan dünyanın en güzel şeylerinden birisidir. Yarı soslu yarı mantarlı. Mantar da güzeldir tabii de. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Olmadı altı tane. Şununla beraber altı. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Hayrına göre bakın.
Gene altı tane olmadı. Yok oldu tamam. Yanlış saydım ya. Verdim dilimle kardeş. Verdim. Al bakalım. İlginç. Eyvallah kanka. iki dolar attım, fark ettim. Vejetaryen pizza alabilir miyim? Tamam kanka. Vereceğim sana vejetaryen pizza. Beynini deldikten sonra vereceğim ama sana. Normal bir şekilde değil ha. Önce beynini deleceğim. Peki kanka bir şey diyeceğim ben. Vejetaryen pizza kardeşimizin içine. Ee, hayır. Hayır. Klasik etli hayır. Peynir eklemeyeceğiz. Tamam, peynir eklemedim. Şimdi soğanla mı istiyorsun? Tamam. Peynir eklemedim. Kanka önce patlıcan koyuyorsun. Orada gördüğüm kadarıyla. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tamam, önemli değil. Gelir üstlerine dizmeye başla. bir, iki, üç, dört, beş, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane getir. Şimdi sana getir. Bam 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 bam. Sırada soğan var. Soğansız hayatta pizza olmazsa olmazımız tabii ki. Biraz yanlış gözüküyor ama olsun. Böyle soğan kesilir. Bir nevi bir sürü soğan kesmişler. Absürt absürt. Kızdıracaklar beni. Gel bakayım sen buraya. Dilimle kardeş. Eğer bu sefer de beğenmezse olmamış hayır. Lan defa git. Ağzına burnunu kıracağım şimdi senin ha. Kıymalı sebzeli bir pizzayız. Alacağım. Soslu. Peynir de var değil mi? Peynirli. Sonra sosis ve soğan. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi soğanlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tane. Hadi git. Bak, boldan boldan bol bonkör bonkör atıyorum sana. Beni kızdırma kardeş. Hızlı. Hızlı. Sen de. Kes bakayım. Güzel.
Al. Sıradaki öldü. Gömer gibi dövmedi. Güzel oldu. Para iadesi aldık değil mi mesela? Hmm. Gene batıyoruz dostlar. Neyse yine burada bırakalım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayınız. Ee, abone sayısını şöyle bir yüze daha alalım. Güzel, yani yüze ulaştırmış bulunalım. Zaten bu videoyu büyük ihtimalle haftaya Perşembe gibi falan izlersiniz. O yüzden dolayısıyla umarım o zamana kadar yüz aboneye ulaşmış oluruz. Evet. İnşallah maşallahları bırakalım. Videoyu burada bitirelim. Hadi herkese bay bay. İyi günler.